Merhabalar arkadaşlar. Bugün gerçek sayılardan bahsedeceğiz. Gerçek sayıları anlayabilmek için önceki yıllardan öğrendiğimiz bazı sayı kümelerini bir hatırlamamız gerekiyor. Bunlardan ilki doğal sayılar. Doğal sayıları hatırlarsak nereden başlıyordu arkadaşlar? Sıfırdan başlıyordu. Ardışık bir şekilde devam ediyorlardı. bir, iki, üç, dört, beş, altı şeklinde devam ediyorlardı bu sayılar. Sembolü neydi? Sembolü N harfiydi. Büyük N harfiyle gösteriyorduk. İkinci olarak gene yedinci sınıfta gördüğümüz tam sayılar kümesi vardı. Tam sayılar gene nereden başlıyordu? Başlangıç noktası sıfırdı. Sıfırın sağındakilere biz pozitif tam sayılar, solundakilere de negatif tam sayılar diyorduk. Adından da anlaşılacağı üzere arkadaşlar bunlar tam, yani bir tam, iki tam, üç tam veya işte eksi iki, eksi üç tam şeklinde olan sayılardı. Sembol olarak da büyük Z harfini kullanıyorduk. yedinci sınıfta gene gördüğümüz rasyonel sayılar kümemiz vardı. Rasyonel sayılar ise e, neydi, nasıl tanımlanıyordu? Şöyle kısaca tanımına bakalım, sonra açıklamasını yapalım. Rasyonel sayılar A ve B birer tam sayı, B eşit değil sıfır olmak üzere A bölü B biçimde yazılabilen her sayı rasyonel sayıdır. Rasyonel sayıları da büyük Q harfiyle gösteriyorduk. Bazen matematiksel tanımlar kafamızda e, karmaşa yaratabilir, karmaşık gelebilir. Basitçe şunu söylemek istiyor arkadaşlar. Kesir biçiminde, yani A bölü B biçiminde, kesir biçiminde yazabildiğiniz her sayı rasyonel sayıdır. Tabi burada ne olmak zorunda? Paydaya sıfır gelmemek zorunda. Paydaya sıfır geldiği zaman buna biz rasyonel sayı diyemiyorduk. Şimdi buna göre aşağıda birkaç tane örnek var. Bunları inceleyelim. Mesela sıfır bir rasyonel sayı mıdır? Hemen şunu düşünüyorsunuz arkadaşlar. Ben bana verilen sayıdan bir kesir elde edebiliyor muyum? Ben bunu kesirli biçimde yazabiliyor muyum diye düşünüyorum. Bu durumda mesela sıfır paydasına bir yazdığım anda rasyonel hale geldi mi? Evet geldi. Artık bu bir rasyonel sayıdır. beş. beş sayısı hem doğal sayı hem bir tam sayıdır. Peki rasyonel midir? Evet, bakın paydasına bir yazdığınız anda bu ne oldu? Bir rasyonel sayı haline gelmiş oldu. Eksi dokuz aynı şekilde paydasına bir yazdığınız anda ne oldu bu sayı? Bir rasyonel sayı oldu. Bunun dışında karşılaşabileceğimiz sayı tiplerinden ne vardır? Ondalık sayılar. Ondalık sayılar rasyonel midir? Hemen düşünüyorum. Ben bundan kesir yapabiliyor muyum? Bakıyorum beş bölü on. Bakın kesir hale getirdim. O halde bu bir rasyonel sayıymış. Eksi on üç bölü yedi zaten kesirli olarak verilmiş. O halde diyebilirim ki bu da bir rasyonel sayıdır. Peki devirli ondalıklı açılımlar, yani iki virgül altı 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 diye devam eden bu açılımları da rasyonel hale getirebiliyor muydum?
Hatırlayın, bunun bir formülü vardı. Formülü yazmayacağım ama kısaca anlatacağım. Şimdi buradan bir kesir yazmak için ne yapıyorduk? Bütün sayıyı yazıyorduk. yirmi altı eksi devretmeyen sayıyı çıkarıyorduk. iki. Sonra aşağıya yazarken de virgülden sonra devreden kadar dokuz atıyorduk. Sonuç olarak burada ne elde etmiş oldum? Ben yirmi dört bölü dokuz. Yani kesir hale getirebildim mi? Getirebildim. O halde bu da nedir? Bir rasyonel sayıdır arkadaşlar. Kısaca söyleyeceğimiz şey şu. Karşınıza gelen sayının kesir olarak yazılabilip yazılamadığına bakarak o sayının rasyonel olup olmadığına karar vereceğiz. Bunun dışında sekizinci sınıfta gördüğümüz kareköklü sayıları hatırlarsak, kareköklü sayılar peki rasyonel midir? Veya onlar içinde rasyonel olanlar var mıdır diye düşünecek olursak tabii ki vardır. Burada görmüş olduğunuz gibi mesela yirmi beş, seksen bir, on altı, yüz gibi tam kare olan tam kare sayıların karekökleri rasyoneldir arkadaşlar. Şimdi bunların sonuçlarına bakıyoruz. Mesela kök yirmi beş sayısının değeri nedir? Neyin karesi yirmi beştir? beş. Bakın beş sayısı rasyonel bir sayı mıdır? Evet, rasyonel sayıdır. Veya eksi kök seksen bir. Hemen şuna bakıyorum. Kök seksen bir bu dışarı çıkabilen bir sayı mı? Kök dışına çıkabiliyor mu? Evet, çünkü seksen bir bir tam kare sayı. O halde ben bunu eksi dokuz olarak yazabiliyorum. Paydasını bir yazabiliyorum. Bu rasyonel bir sayıdır arkadaşlar. Kök içinde ondalıkla karşılaşabiliriz. Hemen ne yapıyoruz? dokuz bölü yüz olarak yazdım. Burada dokuz dışarı çıkabilir mi? Evet, üç olarak. yüz dışarı çıkabilir mi? Evet, on olarak. O halde bakın kök içinde sıfır virgül sıfır dokuz sayısı değer olarak üç bölü ona eşit. O halde bu da bir rasyonel sayıdır. Bazen kök içinde köklü ifadeler de olabilir. Hemen bunun da değerini hesaplayacağız. Şimdi kök on altı nedir? dörttür arkadaşlar. dördün karesi on altıdır. Peki dört dışarı çıkabilir mi? Evet, iki olarak çıkabilir. O halde bu sayı da rasyonel miymiş? Evet, rasyonelmiş arkadaşlar. Bu sene gördüğümüz, göreceğiniz bir sayı grubu da irrasyonel sayılardır. İrrasyonel tanım olarak iki tam sayının oranı şeklinde yazılamayan sayılara irrasyonel sayılar denir. Yani rasyonel sayılar tanımının tam tersi. Rasyonel sayılar neydi? Kesirli olarak yazılabilen sayılardı. İrrasyonel sayılar ise kesirli olarak yazamadığımız sayılar arkadaşlar. Bunlar içinden en meşhuru, en meşhuru pi sayısıdır. Bu arada sembol olarak bakın rasyonel sayılar neydi? Q harfiydi. İrrasyonel sayılarda Q harfinin üstüne bir bir tire koyarak, bir tırnak koyarak gösterebiliriz. Ya da büyük I harfiyle gösterebiliriz. Bazen kitaplarda büyük I harfiyle de gösterildiği oluyor arkadaşlar. En meşhurları dedik pi sayısıdır. Pi sayısının özelliği arkadaşlar, E, biz genelde pi sayısını sorularımızda ne olarak alıyoruz? üç olarak alıyoruz ama aslında pi sayısı üç değildir. üç tam değildir. Pi sayısı üç virgül on dört, on beş, doksan iki, altmış beş, otuz beş, seksen dokuz, yedi yüz doksan üç diye devam eden, virgülden sonrası sınırsız, bakın burası önemli. Virgülden sonrası sınırsız ve tekrar etmeyen sayılardan oluşur arkadaşlar. Tekrar etse az önce yaptığımız gibi devirli ondalıklı olurdu. Biz onu yazabilirdik. Ama bu virgülden sonrası tekrarsız ve sonsuz basamaklı olduğu için biz bunu kesir hale getiremiyoruz. Pi sayısı bu bakımdan irrasyonel bir sayıdır arkadaşlar. Bunun dışında gene bu sene gördüğümüz kareköklü sayılar içinden irrasyonel olanlar var mıdır? Evet vardır arkadaşlar. Örneğin kök iki sayısı. Kök iki sayısının değerini bakın gelin hesap makinesinde hesaplayalım. iki sayısına bastık ve karekökünü alıyoruz. Şimdi karekök tuşuna bastık. Bakın virgülden sonrası bir virgül kırk bir, kırk iki, on üç, elli altı, yirmi üç diye devam eden, ki bu hesap makinesine sığan kısmıdır arkadaşlar. Bu normalde en sondaki doksan beşten sonra devam ediyor ve tekrar etmeden sınırsız bir şekilde devam ettiği için gene biz kök iki sayısını rasyonel olarak gösteremiyoruz. O yüzden kök dışına çıkmayan bütün kareköklü sayıların hepsi irrasyoneldir arkadaşlar. Aynı şekilde kök sekiz sayısı. Şimdi düşünüyoruz, kök sekiz dışarı çıkabiliyor mu? Evet, dışarı çıkabilen kısmı var ama gene içeride bir ne kaldı? Bakın kök kaldı. Dolayısıyla bu da bir irrasyonel sayıdır arkadaşlar. Bu da az önceki verdiğimiz örneğe benzer olarak bunu şöyle yapabiliriz. Bakın dokuz bölü on. Dikkat edin, dokuz bölü yüz değil burası. Şimdi dokuz üç olarak dışarı çıkar. Fakat on kök on olarak içeride kalacağı için burada elde ettiğim sayı gene nedir? Bir irrasyonel sayıdır. Çünkü elimde gene bir kök kaldı. Aynı şekilde bu e, kesirli olarak da karşıma çıkabilir ama bu ifade kök içinde olduğu için kök üç bölü kök beştir bu. Aynı şekilde kökten kurtulamadıkları için bu sayı da gene nedir arkadaşlar? İrrasyonel sayıdır. Bunun dışında belki karşımıza çıkabilecek bir irrasyonel sayı örneği de şu olabilir. Bakın e, sayıları, doğal sayıları ardışık bir şekilde yazdığınızda bakın şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört bu şekilde devam eden, sınırsız bir şekilde devam eden bu sayı da bir irrasyonel sayıdır. Çünkü kendini tekrar etmiyor arkadaşlar. Hiçbir zaman on dokuzdan sonra yirmi, yirmi bir bu şekilde devam edeceği için hiçbir zaman kendini tekrar etmeyecektir. Bu şekilde yazılan bir sayı da gene irrasyonel sayıdır. Peki buradan e, gerçek sayılara ulaşalım. Gerçek sayılar nedir dersek, gerçek sayıları şu şekilde gene ifade edeceğiz. Öncelikle şöyle diyelim. Bu bizim doğal sayılar kümemiz olsun. Biz buna doğal sayılar diyelim.
Tam sayıları hatırlayın arkadaşlar. Doğal sayılar tam sayıları kapsayan bir sayıydı. Sayı kümesiydi. Bunu da Z olarak gösteriyorduk, hatırlayın. Bakın tam sayılar doğal sayıları içine alıyor. Onun dışında her rasyonel sayı, her rasyonel sayı aynı zamanda bir neydi? Ya da her tam sayı aynı zamanda bir rasyonel sayıydı. Dolayısıyla rasyonel sayılarda hem tam sayıları hem doğal sayıları kapsıyordu. İrrasyonel sayılar nerede bu durumda dersek, irrasyonel sayılarla rasyonel sayılar arkadaşlar birbiriyle kesişmiyorlar. Birbirlerini içine almıyorlar. İkisi farklı sayı kümeleri. Bunu da bu şekilde gösterirsek. Peki reel sayılar nerede dersek? Reel sayılar ise işte bunun hepsine birden biz, şöyle bunu farklı renkle göstereyim gene de. Bunların hepsine birden biz arkadaşlar reel sayılar diyoruz. Bunların tümüne birden biz reel sayılar diyoruz. Aşağıda bir örnek var. Bu örnek üzerinden konumuzu tamamlayalım. Sayılar var ve bu sayıların doğal mı, tam mı, rasyonel mi, irrasyonel mi ya da reel mi olduğuna bakacak olursak, örneğin işte yedi sayısı doğal mıdır? Evet. Tam sayı mıdır? Pardon, ee, şöyle gidelim. Yukarıdan aşağıya doğru gidelim. yedi sayısı bir doğal sayıdır. Tam sayı mıdır? Evet, bir tam sayıdır. Peki rasyonel midir? Kesir yapabiliyor muyum diye düşünüyordum. Evet, rasyoneldir. Rasyonel olan bir sayı arkadaşlar artık irrasyonel olamaz. Çünkü biz onu artık rasyonel dedik. İrrasyonel kabul edemeyiz. R yani reel midir? Evet arkadaşlar. Eksi on sayısı doğal mıdır? Hayır. Tam mıdır? Evet. Rasyonel midir? Kesir yapabilir miyim? Evet. İrrasyonel midir? Hayır. Reel midir? Evet. sıfır tam onda yedi doğal mıdır? Hayır. Tam mıdır? Hayır. Peki kesir yapabiliyor muydum? Evet, yapabiliyorum. Yani rasyonel. Peki irrasyonel olabilir mi artık? Olamaz. Reel midir? Evet, reel sayıdır. Kök üç sayısı, kök üç sayısı e, doğal değil, tam değil, rasyonel değil. Çünkü kök dışına çıkmıyordu, hatırlayın. İrrasyonel midir? Evet, irrasyoneldir. Reel midir? Evet, reeldir arkadaşlar. Pi sayısı doğal değil, tam değil, rasyonel değil. Bir irrasyonel sayı olduğunu söylemiştik. Aynı zamanda bir reel sayıdır. bir virgül üç devrediyor. Bunu rasyonel hale getirebiliyor muydum? Evet, on üç eksi bir, on iki bölü dokuz şeklinde yazabiliyorum. Dolayısıyla bu da nedir arkadaşlar? Bir rasyonel sayıdır. Doğal değildir, tam değildir, irrasyonel değildir ama bir reel sayıdır. Son olarak kök otuz altı sayısı değer olarak neye eşittir? altıya eşittir. altı sayısı doğal mıdır? Evet. Tam mıdır? Evet. Rasyonel midir? Kesir yapabilir miyim? Evet. İrrasyonel olma şansı artık kalmadı. Çünkü biz ona rasyonel dedik. Son olarak reel midir? Evet, reeldir. Yani yazdığımız bütün sayılar bakın kesinlikle nedir? Reel sayıdır.
Konumuzu burada bitirmiş oluyoruz. Ee, kanala abone olursanız, videoyu beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.